Babaannene de ki, babaannene de ki. Oğluna söylesin, Mustafa'ya söylesin. Hı.
Diğer Beşiktaş araba da benim oluyor.
Tamam, basma ayaklarını.
Hayır, Beşiktaşlı araba da benim.
Hadi bir daha Hasancık.
İki tane araba nasıl?
Olmadı. Ha.
İki tane araba nasıl oluyor Hüseyin?
Ya olmaz öyle şey ya. Bir tane neyine yetmiyormuş ya.
Ya ben iki tane araba istiyorum.
İki tane olmak ya anneciğim.
Niye? Olur, babana söylerim, alır bana ikinci arabayı da.
Hadi at bir tane.
O zaman
Bir tanesi Hüseyin'in olacak.
bir tanesi Hüseyin'in oldu.
Bana ne, vermeyeceğim Hüseyin'e arabalarımı.
Hangi Hüseyin? Ben mi sen mi? Hangi Hüseyin?
Ben ve sen.
İkimizin olacak öyle mi?
Evet.
Tamam.
Arabalar benim, vermeyeceğim size arabalarımı.
Gezeriz değil mi Hasan?
Bana ne?
Gezeriz değil mi oğlum bol bol?
İki tane araba nasıl olsun?
Ya yaparız işte, iki tane araba biz.
Ben üç tane araba alacağım hatta. İki araba daha alacağım. Üç tane arabam olacak benim.
Ha, alamaz ki, alamaz ki. Hasan elle.
Ayamak ki, ayamak ki, ayamak,
Alırım.
Alamaz.
ayamak.
Değil mi?
İki tane araba nasıl olsun Hüseyin ona?
Ya değil mi ya Allah'ım, şaşkın annen ya.
Babana söylerim.
Hadi.
Kendi babama söylerim. Derim ben araba istiyorum. İkiniz de bana birer tane daha araba alın derim.
Hadi. Ha, onlar da hemen alacaktı değil mi Hasan sanki? Hadi.
Niye almazlar mı?
Kim çıkarsa onun yanına.
Oy. Hadi.
Ben annemin yanına.
Ben mi çıktım?
Ben annemin yanına geldim. Annemi yemeyeceğim ama.
Tut kendini. Evet şimdi sola. Kim?
Annemi yemeyeceğim.
Kim yiyecek?
He, kimi yiyeceğim?
Babaanneyi.
Babaanneyi mi?
Annemi yemeyeceğim.
At bir tane daha.
Babaanneyi yiyeceğim.
Tut kendini. Hadi bir tane daha.
Şimdi babaanneyi yemeye gidiyorum.
Tamam ama çok güzel gider misin? Bak seni izliyorlar.
Hadi bir daha.
Nasıl adım attığını merak ediyorlar. O yüzden çok güzel yürü.
Hadi oğlum bir tane daha.
Şimdi babaanneyi yemeye gidiyorum.
Bas.
Annemi yemeyeceğim.
Hadi at bir tane daha.
Babaanneyi yiyeceğim.
Hasan tut bakayım kendini. Bas ayaklarını. Bas.
Hüseyin Ola.
Efendim.
Ben babaanneyi
Bak gözükmedim hadi.
ne dedim biliyor musun?
Ha ne dedin?
Minnacık babaanne.
Bas sağda.
Babaanne minnacık.
Minnacık mı babaannen senin?
Babaanne minnacık. Minnacık babaanne. Ben babaanneye öyle şakalar yapıyorum.
Hadi bas. Hadi. Ne şakaları yapıyorsun? Şarkı söyleyerek mi?
Evet.
Hadi. Zaten babaannen minnacıksa sen ne kadarcıksın o zaman?
Ben büyüğüm.
Hadi be.
Babaannenin boyunu bile geçtim.
Hadi be.
Bir babaannenin yanına gideyim de göreceğiz o zaman.
At. Hadi oradan. Hiç de bile. Sen şaşırdın galiba.
Ay ben şaşırmadım.
Şaşırmışsın sen valla. Öyle görünüyor.
Şaşırmadım.
At.
Hasan bak Kenan dayın diyor ki sürpriz yumurtayı kaptı diyor Hasan. Kaptık sürpriz yumurtayı Hasan.
Ben alacağım. Hasan tamam, yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim. Oyuncağını da ben alayım, olur mu?
Oyunda bana.
Ya oyuncağı tamam, hepsini sen ye ama oyuncağı bana olsun, olur mu? Olur mu? Ya senin zaten bir sürü oyuncağın var oğlum ya. Ne yapacaksın sürpriz yumurtadan çıkan oyuncağı? Öyle değil mi? Heh, tut kendini. Tut, tut, tut. Yamulma. Göbüşünü sık. Ellerini serbest bırak oğlum. Göbüşünü sık. Göbüşünü sık ama göbüşünü sık. Heh, çek. Göbüşünü sık, çek. Çek, çek, çek. Heh.
Bravo sana.
Hadi bir daha.
Ders esnasında çak olur mu babaannesi?
Bu sefer ben vurdum. Hani babaannenin boyundan uzundun? Bak otururken bile senden uzun. Ya olur mu öyle şey babaanne ya?
Teşekkürler.
Olur mu öyle şey değil mi Hasan? Bas, bas.
Ben büyüğüm babaanneden.
Hayır.
Ya kalktığım zaman büyük oluyorum ama.
Ya yok ya. Yok artık.
Hasan babaannen yaşlı mı genç mi?
At. At. Hadi at.
Yaşlı mı genç mi babaannen?
At oğlum.
Günah baba her şeyi unutuyor. Günah baba her şeyi unutuyor. Su vermeyi bile unutuyor.
Su vermeyi bile mi unutuyor Gülnaz ablan? <laughs>
Evet.
Demek ki Gülnaz ablan yaşlandı o zaman. Yaşlı Gülnaz abla.
Gülnaz ablana de ki balık yesin biraz, tamam mı? Tamam mı? Belki unutkanlığı geçer Hasan.
Ben böyle çok seviyorum.
Ben de çok severim.
Aleykümselam Güney abi, çok sağ olasın. Güney abinin selamı var hocam.
Bak. Aleykümselam. Bas buna bas. Hasan ellerin niye burada ya? Bir dakika, eller niye burada? At. Olmadı. Bir daha. Sık burayı. Heh. Hadi. At. Bak bu kadar yamulmana gerek yok. Ne diyoruz? Heh, böyle. Bas sağa. At şimdi sola. İşte bu. Şimdi bas sola.
Şimdi Hasan evin eksiklerini alacaksın.
Gel.
Çabuk ol. Markete gideceksin, evin eksiklerini alacaksın.
Hadi.
Ne yok dedi.
Ekmek yok evde, ekmek alacaksın. Ondan sonra sütümüz var, yumurtamız var.
Gel.
Ben artık evin eksiklerini kendim arıyorum.
Gerçekten mi? Bana da gelirken bir çikolata alır mısın? Kinder. Süt dilimi al bana. Olur mu?
O da çok uyata yemek zarar.
Ya ben hiç yemiyorum ama.
Ben bir 5 dakika sigortaları kapatacağım.
Tamamdır abi.
Benim ama hiç yemiyorum ki ben. Hep sen yiyorsun çikolataları. At.
Hop.
Bum.
Güm.
Hadi bir daha. Ya tutsana kendini lan.
Anne.
Tut kendini.
Tamam. Tamam, al babaanneni git içeriye, geliyorum ben. Hadi.
Gel ben seni yemek yedireyim.
Zeynoşlara gideceğiz. Ders bitsin Hasan'ın.
Hadi at bakayım bir tane. Hasan'a.
Babaanne giden oraya götüreyim.
Hayır, babaanneni götürmeyelim Zeyno'lara. Ne yapacak babaannen Zeyno'larda?
Hadi.
Gelmesin bizimle.
Yamulma.
Ay.
Hadi at.
Nasıl olacak ya?
Hasan'cığım bırak. At. Bak. Güzel at. Güzel at. Güzel at.
Bizim hayatı yerimiz yeni biliyor musun?
Allah Allah. Öyle mi? Bak. Ellerine değil oğlum.
Hüseyin Ozan bak.
İşte bu da bizim arka planımız. Aslında ben bu durumdayım şu anda.
Ne yapıyorsun oğlum orada ya? At.
Aynamızın pisliğine kusura bakmayın.
Hadi. Bırak beni, bırak. Kendine bak. Kendine bak lan. Hasan hadi buraya yoğunlaş oğlum. Buraya yoğunlaş. Heh.
Hop, yavaş.
Hı.
Şimdi koyuyorum.
Hadi gidiyoruz Hasan.
Efendim?
Şimdi koyuyorum.
Hadi bir tane daha.
Tamam.
Olmadı. Sağa basmayı unutma. Ellerini serbest bırak Hasan. Ellerini serbest bırak. At.
Şimdi içeri gider misin Mehmet?
Bak güzel attın mı? Bak bak.
Geliyorum ben birazdan. Hadi koş.
Hadi bir daha.
Bir yaslan demek.
Birazdan demek.
Sebebi sebebi.
Hadi.
Hasan sürekli Mehmet bir şeylerin sebebini soruyor bana.
Hadi at.
Hı?
Anne sebebi.
Tut onu. Tut.
Sebebi. Anne o zaman
Bas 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 sağa. Bas sağa. At.
sebebini sormazsan sen de bilirsin.
Sebebini şu an canlı yayındayız. Bitsin yanına geleceğim hemen. Geç içeri sen babaannenin yanına.
Mehmetciğim ama biz çalışıyoruz burada şu anda.
Hadi.
Hadi bas Hasan sağa. Bas.
Ay.
At. Hadi bir tane daha. Hı.
Geleceğim.
Sık burayı.
Hasan ne yapacağız biz bu Mehmet'le? Her şeyin sebebini soruyor.
Bir daha dönüyoruz. Hadi. Bak bu kadar yamulmana gerek. Sakin ol. Bir dakika. Sakin olun. Sakin. At. At. Heh, şimdi sağa bas. Sağa bas. Sağa bastın mı? Bastın mı sağa? Bastın mı? Duymuyorum. Ha, tamam. Şimdi sola atabilirsin o zaman. Şimdi bir daha. Üstüne atma ya. Üstüne atma. Bırak bunu. Sağa basıyorsun yine. Şimdi sola basıyorsun. Hadi. Hadi. Dik dur. Evet. Şimdi sağa bas bir daha. Ellerini bırak. Ellerini bırak Hasan. Ellerini bırak. Ellerini bırak.
Ellerin uçak olsun.
Hadi. Bir daha. Sen bir daha mı düşmek istiyorsun yoksa ya? Düşmek mi istiyorsun? Anlamadım da. Düşmek mi istiyorsun? Düşecek mi? Arkaya düşmek yok. Ne yapıyoruz? Düşeceksek öne düşüyoruz. Ya oğlum arkaya düşmek yok diyorum ya. Sık bakayım karnını. Ellerini bırak. Ellerini serbest bırak Hasan. Hı. Düşme. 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 Oo!
Ya yine düştün. Gel. Kaldır poponu, kaldır, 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 kaldır. Kaldır bakayım. Ya tutsana çocuk kendini. Ya tutsana ya. Tut kendini ya. Şeyleri geçti mi, kaşıntıları? Yine ufak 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 şey yapıyordu da haftaya artık Teletoksa başlayalım ya.
Çok daha azaldı. Hı hı. Evet, Teratox haftaya inşallah başlarız. Bana da öyle geliyor.
Hadi Hasan. Altın kıyafetini ben giyeyim mi bir kere de? Altın kıyafetini. Ha?
Hangi?
O şey olan var ya hani elbiselerin altına giydiği. Sarı olan var ya, hatırladın mı? Teratox'unu hatırlamıyor musun ama? Hı?
Teratox Hasan'ın bir kere.
Bir dakika. Ben Hasan'la konuşuyorum ya. Hasan verecek mi bana? Verecek mi?
Hayır.
Ya versen ne olur ki bir kere?
Hayır.
Ya bir kere versen ne olur ya?
Hayır.
Giyeceğim sadece.
Hayır.
Sadece yakışıyor mu diye bakacağım. Yakışıyorsa ben de kendim alacağım onun için. Deneyebilir miyim? Gel geri. Ha, gel. Sık burayı. Olmaz mı diyorsun?
Hı.
Peki. Hadi git o zaman. Hiçbir şeyini paylaşmıyorsun sen de ya. Tut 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 tut.
Motoru getirdi.
Ne? Evet, motoru verecektin. Aç ayağını düzgün ha.
Hangi motoru verecektin?
Hüseyin abiye benzeyen mavi mi?
Ama o mavi motoru kırmışsın sanki. Ben o yüzden götürmedim Hüseyin abine onu.
Hadi at bir daha.
Sağlam bir motorun var mı senin?
Ay.
Hadi at. At.
Hasan mutfak ister misin? Mutfak alayım mı sana?
At.
O zaman bu yazıyı
At.
Hı.
Hüseyin abiye vereceğim ben.
Neyini vereceğim?
Ha, mutfak alırsak bu tarafı sana verecekmiş Hüseyin.
Burası mı?
Yok, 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 kafayı saklıyor sana verdim.
At. Ciddi misin?
Mutlaka saklıyor sana verdim.
Peki içindeki oyuncakları da vereceğim mi?
Bak Hasan, bir abi de senin gözlüklerini beğenmiş. O da gözlüklerini istiyormuş. Gülden teyze de diyor ki Osman abimin motoru var. Ben de onu diyor Hasan'a vereyim gezdirsin diyor. Osman amcası onu.
Hayır, Anne gezisi.
Anneye gezmek de sen yeter ki oğlum, sıkıntı yok. <laughs>
Bas oğlum bas. At. Heh.
Bizim arabamız Beşiktaş.
Tut ama tut kendini. Ya ne Beşiktaş'ı ya. İyi misin sen Hasan? Sizin arabada bir kere siyahla beyaz yok ki. Var mı?
Sadece siyah Beşiktaş.
Siyah da yok, beyaz da yok.
Siyah bay bir.
Yok. Nerede var? Nerede var?
İki siyah. Koltuk koyu da. Ne tane?
Krem rengi. Bej.
Siyah rengi ve
Ya. Ya ne alaka Beşiktaş? At şimdi.
Biz niye arabamıza Beşiktaşlı diyoruz, anlatsana Hüseyin abiye.
çünkü biz Beşiktaşlıyız. Annem iki takım tutuyor biliyor musun?
Allah Allah.
Anne.
Gel.
Efendim.
Anne iki takım tutuyorsun sen.
Evet, iki takım tutuyorum anneciğim.
Bak ama bak nereye attım bak. Attığın yere bak.
Bir Beşiktaş, bir de Galatasaray.
Evet.
Ya öyle şey olmaz.
Beşiktaş'ı niye tutuyorum?
At. Bırak beni. Gel. Dikleş, dikleş, dikleş. At. Hasan'cığım bak bu kadar yamulmana gerek yok. Şuradan çekeceğim. Tamam. Çek bak. Heh. Hop. Tut kendini. Evet. Bir daha at onu.
Gece beşik mi salladın Hasan?
Bırak ellerini. Ellerine kasma kendini. Bir dikleş, bir dikleş. Ellerini bırak. Evet. Bas, bas, bas. At. Yok bu kadar yamulmanı istemiyorum. At. At.
Hasancığım oradan adımını attıktan sonra bir öpücük, bir de bay bay yap.
Bir daha. Hadi bas.
Bye bye.
Hadi bir daha. Hadi.